Merhaba sevgili akrepler. Yaşamınızı ve ilişkilerinizi gözden geçirip bazı gizli konuları fark etmeniz mümkün. Bugün ufuklarınızı genişletmek isteyebilirsiniz. Çevrenizi daha farklı bir pencereden izlemeniz mümkün. Bu, etrafınızda görmeniz gereken yeni şeyler olabileceği için size fayda sağlayacaktır. Bugün 24 Nisan 2015 Cuma Venüs günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerlerken duygusal ve hassas enerjiler özel yaşamımız ve ailevi konuları ön plana çıkarabilir. Yakınlarımızdan duygusal destek, sevgi, şefkat beklentimiz artabilir. Geçmiş kavramların ve anılarımızın etkisinde kalabiliriz. Öğle saatlerinde ay, oğlak burcundaki plütonla karşıt, koç burcundaki uranüste kare açı yapacak. Stres ve baskı veren enerjiler nedeniyle duygusal dengemizi korumamız zor olabilir ve ani tepkiler verebiliriz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerimize dikkat etmeni sağduydu davranmalıyız. Akşam saat 20.03'te Boğa burcundaki Merkürle ahenkli açı yapacak olan Ay boşluğa girecek. Zihnimiz ve duygularımız daha güvenli ve huzurlu hale gelebilir. Yakınlarımızla ve ailemizle ilişkilerimiz güçlenebilir.